Ay'a gitmek, İnsanlık tarihinin en büyük hedeflerinden biri artık gerçeğe dönüşmek üzereydi. Ancak bu devasa görev sadece birkaç cesur astronotun başarısına değil, NASA'daki binlerce bilim insanı, mühendis ve teknisyenin yıllarca süren çalışmalarına dayanıyordu. Apollo 11'in başarılı olması için her ayrıntı titizlikle planlanmıştı. 1969 yazına geldiğimizde biz, yani Buzz Aldrin, Michael Collins ve ben, Neil Armstrong, aylarca süren eğitimlerin ardından son hazırlıklarımızı tamamlıyorduk. Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nde Saturn V roketinin devasa gövdesi fırlatma rampasında duruyordu. 110 metre uzunluğunda, 2900 ton ağırlığında olan bu devasa roket, şimdiye kadar üretilmiş en güçlü makineydi. 3 kademeli tasarımı sayesinde bizi önce dünya yörüngesine, sonra Ay'a ve nihayetinde güvenli bir şekilde geri getirmek üzere hazırlanmıştı. Eğitimlerimiz Ay yüzeyinde nasıl hareket edeceğimizden, modülleri manuel olarak nasıl kontrol edeceğimize kadar birçok kritik detayı içeriyordu. NASA'nın simülatörlerinde binlerce saat harcadık. Yerçekimsiz ortamda hareket etmeyi, Ay modülü Eagle'ı kontrol etmeyi ve en önemlisi acil durumlarla başa çıkmayı öğrendik. Ay yüzeyinde yürüyüş provaları yapmak için özel olarak tasarlanmış sıfır yerçekimi odalarında vakit geçirdik. Son kontroller yapıldıktan sonra fırlatma gününü beklemekten başka yapacak bir şey kalmamıştı. 16 Temmuz 1969 sabahı Florida'da güneş doğarken biz de fırlatma rampasına doğru ilerliyorduk. Uzay giysilerimizi giymiş, içi oksijenle doldurulmuş kasklarımızla birlikte tarih yazmak için yola çıkıyorduk. Saturn V roketinin içine yerleştirilen komuta modülü Columbia'ya tırmandık. Kontrol panelimiz ışıklarla parlıyordu. Son kontroller tamamlandı, sistemler çalışır durumdaydı. Artık her şey hazırdı.
11, 10, 9, ignition sequence.
Motorlar devreye girdi. İçimizde müthiş bir baskı hissettik. Gövdemiz koltuklara yapıştı. Ve sonra tarih yazıldı. Devasa roketin altındaki motorlar ateşlendi. Aşağıda patlayan alevler Kennedy Uzay Merkezi'nin üzerinde büyük bir duman bulutu oluşturdu. Tüm dünya nefesini tutmuş bizi izliyordu. Yukarı doğru yükselirken atmosferin yoğunluğunu hissettik. Dakikalar içinde dünyanın yer çekimi etkisinden kurtulduk. İlk kademe ayrıldı. Sonra ikinci ve nihayetinde üçüncü kademe bizi dünya yörüngesine ulaştırdı. Columbia'nın içinden dışarı baktığımda mavi gezegenimiz uzayın sonsuz karanlığında ışıldıyordu. Şimdi sıra en kritik adıma gelmişti. Ay'a gitmek. Dünya yörüngesinden ayrıldıktan sonra Translunar adı verilen bir manevra ile Apollo 11'i Ay'a doğru yönlendirdik. Bu doğru zamanda doğru hızla yapılan bir itiş manevrasıydı. Saatte 39.000 km hızla ilerlerken dünya gitgide küçülüyor, Ay ise giderek büyüyordu. Geminin içi küçük ama etkiliydi. Günlük rutinimiz, sistem kontrolleri yapmak, Houston ile iletişimde kalmak ve nöbetleşe uyumaktan ibaretti. Dışarı baktığımda yıldızlar hiç olmadığı kadar netti. Uzayda atmosfer olmadığından parlayan noktalar sabit ve keskin görünüyordu.
3 gün süren bu yolculuk hem fiziksel hem de zihinsel olarak büyük bir sınavdı. Ancak sonunda ay yörüngesine ulaştık. İniş anı nefeslerin tutulduğu, kalplerin hızla çarptığı bir andı. Her birimiz gözlerimizi göstergelere kilitlemiş, motorların verdiği tepkiyi dikkatle izliyorduk. Son birkaç saniyede motor gücünü minimuma indirip iniş takımlarını açtık. Yüzeye temas ettiğimizde içimizi tarifsiz bir rahatlama kapladı. Başarmıştık. Aydaydık. Sessizlik. Her şeyden önce sessizlik vardı. Kapıyı açtım. İçimi tarifsiz bir heyecan kapladı. Yavaşça dışarı süzüldüm. Merdivenden aşağı iniyordum. Her adım insanlığın bilinmezlikten aydınlığa yürüyüşüydü. Kalbim hızla çarpıyordu ama bu yalnızca korku değildi. Bu tarihin içinde bir an yaşamaktı. Son basamağa geldiğimde durdum. Aşağıya, gri tozla kaplı yüzeye baktım. Ay. Yüzyıllardır insanların gözlerini diktiği, şiirler yazdığı, hayaller kurduğu o soğuk ve yalnız dünya. Şimdi oradaydım. Ayağımı kaldırıp yavaşça indirdim. Hafifçe daldı, sonra hareketsiz kaldı. İlk insan ayak izi. Birkaç saniye her şey durdu. Zamanın kendisi bile nefesini tutmuş gibiydi. Ve sonra içimdeki sesi dile getirdim. Bu insan için küçük, insanlık için büyük bir adım. O anda yalnız değildim. Arkamda milyonlarca insanın hayali vardı. Kopernik'in, Galileo'nun, Kepler'in gözleri bizimleydi. Yüzyıllar boyunca gökyüzüne bakıp bu anı düşleyen herkes şimdi benimle birlikte ay yüzeyindeydi. Bir süre tek başıma durdum. Etrafıma baktım. Sonsuz bir ıssızlık. Dünyadan çok farklıydı burası. Ne rüzgar vardı ne de bir ses. Sadece yıldızlar, karanlık gökyüzü ve gri tozun içinde süzülen ben. Sonra Buzz geldi. Onun ayak sesleri ayın sessizliğinde yankılandı. Birbirimize baktık. Konuşmamıza gerek yoktu. Ne düşündüğünü biliyordum. O da benim gibi hissediyordu. Beraber bayrağı diktik. Rüzgar yoktu ama hareket ettikçe hafifçe dalgalanıyordu. Dünyaya bir mesaj gönderdik. İnsanlık artık gezegenler arası bir türdü. Ayda geçirdiğimiz saatler bir ömür kadar uzun ve bir nefes kadar kısa geldi. O yüzeyde yürüdüm, zıpladım, ay toprağından avuç avuç topladım. Sanki çocukluğumda ilk kez denizi gördüğüm o an gibi büyülenmiştim. Ama en büyüleyici olan şey dünyaya bakmaktı. Uzakta mavi beyaz bir küre. Bütün yaşanmışlıklarımız, savaşlarımız, sevinçlerimiz, umutlarımız hepsi o küçük noktada. Ayın soğuk ve karanlık yüzeyinden baktığımda dünya bana her zamankinden daha güzel ve daha kırılgan görünüyordu.
Sonunda geri dönme vakti geldi. Eagle'a geri tırmanırken ayak izlerime son bir kez baktım. Yıllar geçecek ama o izler orada kalacaktı. Rüzgar yoktu, yağmur yoktu, zamanın kendisi bile orada ağır akıyordu. Eagle'ın motoru ateşlendiğinde yerden hafifçe yükseldik. Ayın yüzeyi gittikçe küçüldü. O an içimde bir hüzün vardı. Sanki bir anlığına tanrıların bahçesinde yürümüştüm ve şimdi geri dönüyordum. Ama biliyordum ki biz buraya sadece bir kez gelmek için gitmemiştik. İnsanlık artık yıldızlara uzanmayı öğrenmişti. Kapsülün içinde dünyaya doğru ilerlerken pencereden dışarı baktım. Ay küçülüyordu, bizden uzaklaşıyordu. O yüzeyde yürümüştüm, İlk adımı atmıştım. İnsanlık için bir kapı aralamıştık ama şimdi geri dönme vaktiydi. Saatler geçti. Sonra bir noktada onu gördüm. Dünya. Simsiyah boşluğun içinde mavi ve beyaz bir ışık topu gibi parlıyordu. Ne kadar narin, ne kadar güzel görünüyordu. Orada evim, sevdiklerim vardı. Milyarlarca insan vardı. Şimdi buradan bakınca her şey o kadar küçük ve kırılgan görünüyordu ki. Dünyanın çekimi bizi geri çağırıyordu. Atmosfere giriş anı geldiğinde kapsül titremeye başladı. Pencereden dışarı baktım ve ateşin içinden geçtiğimizi gördüm. Sanki gökyüzü bizi geri kabul etmeye hazırlanıyordu. Kalbim hızla çarpıyordu ama içimde bir huzur vardı. Burası ait olduğum yerdi. Sonra sarsıntılar azaldı. Bir anlığına sadece nefesimi duydum ve ardından dalgaların hafifçe kapsülü sallayışını hissettim. Dünyanın kollarına düşmüştük. Bir süre gözlerimi kapalı tuttum. Çünkü anlamam gerekiyordu. Gerçekten geri mi dönmüştüm? Suya inişten sonraki ilk anda her şey birkaç saniyeliğine durdu. Sadece nefes alışlarımı duyabiliyordum. Dünyanın havasını soluyordum. Ayın sessizliğinden, uzayın mutlak boşluğundan sonra burası bana bambaşka gelmişti. Dışarıdan gelen dalgaların hafif sesi, uzaktan yaklaştığını duyduğum helikopterin gürültüsü. Dünyadaydım. Gerçekten geri dönmüştüm. Kapsül hafifçe sallanırken başımı arkama yasladım ve gözlerimi kapattım. Ay yüzeyinde attığım ilk adımı düşündüm. O an orada yalnız değildim. İnsanlık da benimleydi. Şimdi buradaydım. Ama biliyordum ki her şey artık eskisi gibi olmayacaktı. Kurtarma ekibi kapsülü açtığında içeriye okyanusun tuzlu canlı kokusu doldu. Bu hayatta olduğumun kokusuydu. Ayda rüzgar yoktu, hava yoktu. Ama burada, dünyada her şey nefes alıyordu. Sonunda dışarı çıktım. Yüzüme vuran güneş ışığı her şeyden daha fazla etkiledi beni. Gerçek sıcaklık buydu. Ayda güneş parlaktı ama ruhsuzdu. Burada ise içimi ısıtan bir anlamı vardı. Bir anlığına durdum. Ayaklarım suya yakın bir platforma basıyordu. Ağırlığımı yeniden hissettim. Ayın düşük yerçekiminde hafiftim ama burada, dünyanın çekiminde bedenim her zamanki ağırlığına dönmüştü. Gerçekliğin ağırlığını hissettim.
Etrafımdaki herkes gülümsüyordu. Alkışlar yükseliyordu ama ben sadece yukarı baktım. Gökyüzüne. Orada hala ay vardı, bizi çağırıyordu ve biliyordum. Bir gün oraya yeniden gidilecekti. O gün Ay'a ilk kez ayak basmış olabiliriz ama bu son olmayacak. İnsanlığın gerçek sınırı yoktur. Bizler keşfetmek için doğduk. Yıldızlara ulaşmak için yaratıldık. Bir gün insanlık bu adımı çok daha ileri götürecek. Ay'a yerleşecek, Mars'a ulaşacak ve sonunda yıldızların arasında kendi yerini bulacak. Ve kim bilir, belki bir gün başka bir gezegene ilk adımı atan biri bizim o gün Ay'da hissettiğimiz duyguları paylaşacak. Ay'dan dünyaya bakarken düşündüğüm tek şey şuydu. Evimiz güzel bir mavi ışık ama yolumuz sonsuz karanlığın ötesinde.